Biraz da fırınımızdan bahsetmek istiyorum. Bu kırmızı güzellik hiç de tahmin etmeyeceğiniz bir şekilde Konya'da üretildi. Pek bilinmez ama Konya'da geleneksel ve endüstriyel pizza fırınları üretip İtalya'ya ve dünyanın pek çok yerine satan firmalar var. Biz de bu fırın üreticilerinden biriyle iletişime geçip nasıl bir fırın istediğimizi anlattık. Orijinal pizzadaki odun kokusunu kaybetmek istemediğimizi söyledik. Ancak günümüzde pek çok binanın bu tür fırınlar kullanmaya uygun baca sistemleri olmadığından sadece odunlu bir fırında çalışmak çok da mümkün görünmüyordu. Bundan dolayı üretici firmayla yaptığımız beyin fırtınası sonucunda ikisini bir arada yapabileceğimiz bu modeli geliştirdik. Pizzamız doğal gaz aleviyle pişiyor ve az miktarda yaktığımız odun alevi ise aroma veriyor. Fırınımızın başka bir özelliği de döner tabanlı olması. Bu da homojen pişirme sağlıyor. Yanma, az pişme gibi riskleri minimize ediyor. Bu sayede fırınımızdan aynı anda otuz pizzaya kadar ürün çıkarmak mümkün. Bizim mutfağımıza yaklaşık yüz elli kalem hammadde giriyor. Bu ürünlerin hepsi kendi kategorisinde en iyi olan markalardan seçiliyor. E, lezzet malum e, göreceli bir kavram olduğu için misafirlerimiz tabii ki ürünleri beğenmeme lüksüne sahip. Buna da saygı duyarız. Ancak tazelik ve kaliteden asla ödün vermediğimiz için ürünlerimiz kaynaklı bir sağlık sorunu yaşamayacaklarının garantisini rahatlıkla verebiliyoruz. Tabii ki kaliteli malzeme ile de iş bitmiyor. İyi bir lezzet yakalamak için ham maddelerin doğru miktarlarda ve doğru oranlarla harmanlanması çok önemli. Orada da yine kişisel tercihler ön plana çıkıyor. Kimi misafirlerimiz daha fazla et isteyebiliyor. Kimisi ise hafif bir et tadı benim hoşuma gidiyor diyebiliyor. E, bu noktada biz bunu menümüzde de ifade ediyoruz. Misafirlerimize sipariş esnasında diledikleri pizzaya diledikleri malzemeyi ekleyip çıkarma fırsatını veriyoruz. Ve böylece onlara sunduğumuz hizmeti kişiselleştirdiğimizi düşünüyoruz. Menümüzde on sekiz çeşit pizzamız dışında çok özel bir lezzeti olan domates çorbamız, ana öğün olarak tüketebileceğiniz dört çeşit zengin içerikli salatamız, üç farklı sos çeşidiyle harmanlayabileceğiniz üç çeşit de makarnamız var. Çikolata ve meyve çeşitleriyle harmanladığımız tatlı pizzalarımızla da yemeğinizi keyifle bitirmenizi Pizza Pellini olarak size vaat ediyoruz. Doğru ürün, doğru lezzeti yakalamak tabii ki önemli ancak eğer bunu satacaksanız şık bir şekilde de sunmak gerekiyor. Biz sunum ve servis standartlarımız için de özel olarak çok uzun süre çalıştık. Amerikan servislerimizden tutun da çatal bıçak takımlarımızın kılıflarına kadar hepsi bize özel olarak dizayn edildi. İşletmemiz fiziksel olarak açılışa hazır hale geldikten sonra misafirlerimize kapımızı açmadan önce günlerce servis provaları yaptık. Bugünkü olumlu misafir geri dönüşlerinden hareketle bu çalışmalarımızın karşılığını fazlasıyla aldığımızı söyleyebilirim.
Ee, birkaç örnek vereyim. Bizim bıçaklarımız ahşap saplı biftek bıçağı. Neden? Hepimiz bunu yaşamışızdır. Gittiğimiz restoranların çoğunda bize verilen bıçak yemeği bir türlü kesmez, sinir eder bizi. E biz de bundan kişisel olarak rahatsız olduğumuz için buna ayrıca çalıştık. Yüksek maliyete rağmen misafir memnuniyeti adına bu bıçakları tercih ettik. Bir başka örnek vereyim. E, pizzanın yanında sunduğumuz iki tane sos var. E, jalapeno sos ve tatlı ekşi sos. Bunları da hazır almaktansa kendi reçetelerimiz, kendi el emeğimiz ile sunuyoruz. Bu soslarımız o kadar çok beğeniliyor ki bazı misafirlerimiz bunları kavanozlayarak satmamızı istiyor bizden. E, yine bazı misafirlerimiz menaj seti içerisinde zeytinyağı şişesini görünce çok şaşırıyor. Biz salata sipariş etmedik ki neden zeytinyağı geliyor diyorlar. Oysa dünyadaki tüm kaliteli pizza restoranlarında zeytinyağı servis edilir. Sebzeli pizzalarda ve bazı etli pizzalarda üstüne dökülecek ekstra zeytinyağı pizzanın lezzetini arttırır. E biz zeytinyağı şişelerimizin içine bir miktar taze kekik de ekleyerek daha aromatik ve daha lezzetli hale getirerek servis ediyoruz. Bizim için özel olarak üretilen soğuk sıkım zeytinyağını kullanıyoruz. Menaj setimizde özel bir reçeteyle hazırlattığımız on altı baharatın karışımından oluşan bir pizza çeşnisi de bulunmakta. Yani özetle şunu söyleyebilirim. Pellini'de tüm süreçleri dikkatli bir şekilde planlıyor, uyguluyoruz, detaylara çok önem veriyoruz. Koşulsuz misafir memnuniyeti için de gereken her unsuru layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz.